Sevda fukarası. Gafiller kara sevdanın defterini dürdüler. Gönüllerdeki sevda güneşini söndürdüler. Koç yiğitler sevdasını gönüllerinde saklar. Namertler umudu, sevgiyi, sevdayı yasaklar. Namert yalan dünyadan sildi, süpürdü sevdayı. Ayırdı bir ömür ağlattı Mecnun'u Leyla'yı. Eşkıya hükümdar oldu yalan dolan dünyaya. İnim inim inleterek zehir etti sevdaya. Yasak üstüne yasak koydu, alemi susturdu. Aşığa ve maşuğa acımadan kan kusturdu. Bırakmadılar taş üstünde taş, baş üstünde baş. Ömür boyu dinmedi aşıkların gözünde yaş. Ta cennetten duyuldu sevdanın hıçkırıkları. Kırıldıkça kalplere battı gönül kırıkları. Kara sevdamı söküp aldı namert yüreğimden. Ağlattın ne istedin cennet kokulu meleğimden. Ölüm fermanıdır sevgi küstüyse, sevda bittiyse. Gözüm görmez şu dünyayı sevda yitip gittiyse. Gafil sevda sevgi çınarını kesip devirdi. Bütün cennet gönülleri cehenneme çevirdi. Yarın ağlamasına dayanamadı yürekler. Dayanamadı ağladı hüngür hüngür melekler. Aşk yarası daha betermiş kılıç yarasından. Karardı dünyalar namerdin gönül karasından. Ey gafil zalimin gönlü sevda fukarasıdır. Namerdin dünyası çil çil altınıdır, parasıdır. Sevdayı kimse yok edemez, yok etmek imkansız. Sevdayı bitirdi, yürekleri kanattı kansız. Sevdasız kalınca soldu güller ve karanfiller. Aşk yerine arzı kalplerine bastı gafiller. Yağsa da başa aşık şikayet etmez beladan. Vazgeçse de dünyadan asla vazgeçmez Leyla'dan. Cehennem kapılarını namertlere aralar. Sevdanın hali seven gönülleri paralar. Yalan şu dünya sevdanın ömrünü bitirecek. Elbet aşkın kırıntısı kainata yetecek.
Korkma yiğidim korkma, namerdin yüzüne tükür. Sevgi, sevda bitmedi, yüce Rabbime bin şükür. Bizlere sevda ver, al şu parayı kalsın üstü. Leyla ve sevda gidince aşık dünyaya küstü. Ey namert, kalplerde sevda bitecek mi sanırsın? Satın alınmaz kalpler, bitmez aşklar, aldanırsın. Aşk acımaz gözyaşlarıyla beslenen zalim. Deli divane Leyla Mecnun'dan farksızdır halim. Aşık Bağ gel sevdaya sarılalım inadına. Zulme katlanırsan sevda derler bunun adına.